Dini temsil ettiğini söyleyen cemaat ve tarikatlar. Haşa, siz dini temsil edemezsiniz. Siz sermayesi din olan ve din tüccarlığı yaparak holdingleşen bir çıkar grubusunuz. Tabanını, müritlerini konsolide etmek için de cinsiyetçi ayrım, cinsiyetçi düşmanlıklar, ayrıştırıcılıklar yaparak ayakta kalmaya çalışanlarsınız. Bugün yine bir grup dini temsil ettiğini söyleyen cemaat bugün LGBT bireylerinin hedef gösterip LGBT bireylerini düşmanlaştırıcı sloganlar attılar. Siz neyi kimin adına yapıyorsunuz? Siz bu gücü, bu cüreti nereden buluyorsunuz? Kim veriyor bu cüreti?
Likey.